Falan. O şeyler 13, 14, 15, 16'lar.
Anne kız ilişkisi hele ki ergenlikte çok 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 zor.
Kanlı biraz. Bir de şey, benim annemle aram 20 yaş. Dolayısıyla aslında yani ben atıyorum 13 yaşındayım, o da 33.
Bir bahçe yaratmak bir hobi gibi başlar, ardından yaşam boyu süren bir tutkuya dönüşür. İnsan dışarı çıktığında bir an fark etmeden.
Fark etmeden bağlanabilir.
Geç Yerebatan Sarnıcı'nı ben ışıklandırılmış gördüm mü acaba diye düşünüyorum.
Ben gördüm. Yerebatan Sarnıcı'nı ışıklandırılmış görmek ne demek? <laughs> Niçin? Hislerin neden öyle?
Sıkı Eskişehirsporluyum. Bu 26 tabii şey numara Eskişehir'in plakası. Evet, kızımın da var forması. O da Eskişehirsporlu. Biz böyle ailece Eskişehirsporluyuz. Sporlu. İnsanı mutlu nasip nedir? Bir taraftan geyik var, bir taraftan humor var. Yani o yüzden de Höyük'teki Nar Ağacı. Bütün kitapları aslında Yaşar Kemal'in demek istiyorum. Tabii İnce Mehmet'ten başlayarak. Niye Yaşar Kemal?
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nasıl gidiyor Ramazan? Genel olarak hayat. Bizimki biraz böyle telaşlı. <laughs> Biraz işte misafirler, bir şeyler falanlar filanlar. Öyle. İşte bir akşama ne yapılacak? Ondan sonra kimi çağıracağız filan. Öyle geçiyor. Mutfak toplama, çay demleme. <laughs> Öyle kahve yaptım, oturdum. Ben de. Öyle genel güncelleme yapayım dedim. Çok güzel sümbül getirmişler. Uzun zamandır herkesin storiesinde görüyorum sümbül. Alacağım, alacağım. Ben bu sene nergis de alamadım ki ben her sene kendime nergis alırım. Bu sene nergis önüme de çıktı ama üstümde nakit para yoktu ve <laughs> bir türlü alamadım yani.
Normalde ben hani nergis almaya çıkarım yani. Öyle, öyle yaparım genelde. Bu sefer yapamadım. Ve dedim ki sümbül alacağım artık. Ve geldi. Getirmişler bir buket sümbül. O kadar güzel kokuyor ki gerçekten bayılıyorum bu kokusuna sümbülün. Çok güzel kokuyor. Öyle şimdi sümbül kokuları eşliğinde <laughs> kahvemi içiyorum. Öyle. Diyet yapmaya çalışıyorum. Hala devam ediyor benim diyet. Daha doğrusu sağlıklı beslenme diyeyim. Öyle. Şey yapmaya çalışıyorum böyle. İşte mesela ekmek falan. Ben bu Ramazan hiç pide yemedim mesela. <laughs> Hiç pide yemedim. Ondan sonra ne bileyim herhangi bir ekmek. Sadece böyle bir tam buğday ekmeği falan. O da artık almıyorum da eve. Onu da yemiyorum. Canım da istemiyor <laughs> artık. Ondan sonra işte böyle misafir gelince sütlü tatlı yapıyoruz. Sütlü tatlıdan yiyorum bu arada. Hani diyorum ki ekmek yemiyorsam bari tatlı yiyeyim. O da işte haftada bir oluyor. Her misafirlikte de yemiyorum bu arada yani hani öyle haftada bir yemeye çalışıyorum, hani onu dengelemeye çalışıyorum diyebiliriz. Biraz sahurlarım abartı oluyor. Yani aynen. Bazen böyle meyveli bir yulaf yapıyorum. Sonra acıkıyorum, yumurta yiyorum filan. Böyle iki öğün yapmış gibi hissediyorum. Onu biraz düzeltmeye çalışıyorum. Öyle ama ben kendimden memnunum yani. Biraz her gün tartılıyorum filan. <laughs> Böyle canım sıkılıyor filan. Ama şu sodayı çevirsem nasıl olur? Evet. Genel olarak böyle. Kargom geldi bu arada, onu göstereceğim. Aslında biraz da o yüzden böyle konuşmalı bir video başlattım. Dün böyle Amazon'da şey indirimi vardı. Reklam gibi oldu ama reklam değil. İşte bu Prime indirimim. Pek bir şey göremedim açıkçası. İndirim yani. Bilmiyorum yani. Öyle. 2 tane kitap aldım. <laughs> O geldi. Bugün geldi. Bugün akşam. İftardan sonra geldi. Şaşırdım yani. Öyle hemen hem hemen geldi hem böyle hani ona kadar çalışıyormuş galiba kargolarda yani. Bilmiyorum. Öyle. Şimdi kitaplarımı göstereyim. Biraz kahvemi de içeyim. Kitaplarla ilgili konuşalım bakalım. Evet, ilk kitabım Sandor Marai'nin, yani yazıldığı gibi okuyorum. Mumlar Sonuna Kadar Yanar. Bu kitabı çok uzun zamandır görüyorum. Ve böyle aslında çok şeyim yoktu bu kitabı okumaya. Gücüm, kuvvetim <laughs> yoktu ama ihtiyacım vardı diyebilirim. Biraz da şey geldi kitap şu şekilde bakın. Şöyle.
Çizik desem çizik gibi de değil ama değişik bir, belki silinince geçen bir şey olabilir. Bilmiyorum. Neyse. İkinci kitabımda Milan Kundera'nın Kayıtsızlık Şenliği. Ben aslında bu yazardan hiçbir şey okumadım ve okumak istiyordum. Sonra hangi kitabını alsam diye bakarken bu aralar kayıtsızlık kelimesini çok fazla kullanıyorum. O yüzden bu kayıtsızlık şenliğini görünce de dedim ki ben bunu almalıyım. Bu bir işaret dedim ve aldım. Çok böyle takip ettiğim bir psikoterapist var. Bir cümlesi var. Şey diyor. Sevginin tersi nedir? Nefret mi? Hayır, değil. Peki ne? Kayıtsızlıktır yani. O günden beri böyle evet, kesinlikle yani sevginin tersi nefret değil, kayıtsızlıktır. O yüzden bu kayıtsızlık kelimesini çok seviyorum. Çok açıklayıcı ve anlamlı geliyor. <laughs> O yüzden bu kitabı da merak ediyorum. Öyle kayıtsız insanlardan <laughs> kurtulmak ümidiyle diyorum. Yani aslında öyle bakmıyorum ya. Bir yandan da yani kayıtsız insanlara kayıtsız kalmak ümidiyle belki de <laughs> diyebilirim. Evet. Kurtulmak biraz abartılı olur. Bu şekilde. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Şu an bilmiyorum. Neyse. Öyle çok manidar iki seçim yapmış gibi hissediyorum <laughs> kendimi. Evet. Bu şekildeydi benim kitap alışverişim. 2 kitap aldım. Muhtemelen alırım. Bir iki kitap daha muhtemelen alırım. Öyle yani aslında Türk edebiyatı okumak istiyorum. En son işte Mehmet Rauf'un kitabını okudum. Çok güzeldi. Dili çok güzeldi. Anlatım tarzı çok güzeldi. Birkaç öyküsünü çok beğenmedim açıkçası kitaptaki. Ama genel olarak beğendim diyebilirim. Hani ve şey galiba günümüz Türkçesine de şey yapılmış. Türkçesine çevrilmiş mi demeliyim. O yüzden rahat da okunuyor. Hani şey akıyor da kitap. Öyle yani. Belki Mehmet Rauf'tan bir iki kitap alırım. Belki daha farklı bir yazardan da yine Türk edebiyatıyla ilgili. Sait Faik'ten belki alırım bu aralar. Onun kitaplarını da okumak istiyorum.
Öyle kitap önerileriniz varsa alırım yorumlara. Bu şekilde. Bu video kaç dakika olur bilmiyorum. Aslında normalde çarşambaları video atmaya çalışıyorum. Çarşambadan <laughs> çarşambaya. Ama Ramazan'da biraz karıştı gibi. Her hafta bir video atacak şekilde bir şeyler çekmeye çalışıyorum açıkçası. Çok fazla bir şey yapmadığım için de öyle çok bir şey çekemiyorum. Hani şey olarak videoyu çekecek bir ortam da hani olmuyor. Hani daha çok böyle şu an hani mutfak sakin, kimse yok, öyle video çekiyorum. Ama hani genelde öyle olmuyor. O yüzden şey buldukça, bir ara buldukça ya da ne bileyim kitaplarla ilgili belki masa başında olduğum zaman yani öyle şeyler çektiğim için çok uzun uzadıya bir şey çekemiyorum. Belki dışarıya çıktıkça. Bu arada Ayasofya'ya gittim. Onları ekledim. Ayasofya ile ilgili konuşabilirim. Çok güzel. Çok güzeldi. Yani ben her Ramazan şey yaparım. İsterim. Mesela Süleymaniye'nin bahçesinde çok isterim ama olmadı yani. Süleymaniye'ye bir türlü gidemedim. Ayasofya'ya da gidemiyordum. Artık bu Ramazan dedim ki <laughs> yapalım bu işi. Biraz üşeniyorum işte. Yemek götür, şey yap, örtü falan. Ondan sonra gerçekten de Ramazan Ramazan insan iyice üşeniyor. Ki ben uzakta oturmuyorum yani şeye. Ayasofya'ya sonuçta yani. Neyse bu Ramazan Berna'yla şey yaptık. Zaten salata ve şey yaptım. Böyle hani kapları da şey aldım. Plastik yani peynir kapları vardı bizim evde. Atılabilir. Onlara salata yaptım. Oturduk. Güzel de bir yerimiz. Geç de gitmemize rağmen böyle şey, kocaman alan zaten yani her halükarda yer bulursunuz. Yani hani böyle çok, biz hafta içi gittik. Hava da güzeldi. Çok kalabalık değildi. Belki daha çok kalabalık olduğu günler şey olabilir ama yine de hani yere oturamayan bankta oturuyordu. Hani yere oturmak istemeyen banklara oturuyordu. Yine hani biz dedik ki kendimiz yapalım, şey yapalım, götürelim. Daha o da güzel olur, keyifli olur. Ondan sonra yemeğimizi yedik. Sonra toplandık hemen Ayasofya'ya. Bu arada çatal almıyorlar içeriye. Haberiniz olsun. Çatalınız çöpe gitsin istemiyorsanız plastik getirin çatallarınızı. Çatal, bıçak vesaire zaten. Hani bıçak tamam da çatal, keşke çatal da alsalar. Çatal almıyorlar. Onun haricinde başka ne söyleyebilirim? Çok güzeldi. Yani o iyi ki gittik diyebilirim. Oradan çıktık. Hemen Yerebatan Sarnıcı'na gittik. Oraya da şöyle bir gezdik. Bir uygulama indirtiyorlar. O uygulamadan hemen orada bir bilet QR kod okutuyorsunuz. Yani ücretsiz bir şekilde girebiliyorsunuz. Sırada olmasına rağmen hemen böyle alıyorlar. Yani öyle bir sıra uzun olsa, olsa bile hemen ilerliyor. Yani şey yapmayın. Eğer gitmek istiyorsanız sıradan gözünüz korkmasın yani. Öyle. Yani benim gittiğim gün en azından o şekildeydi.
Sonra Şerefiye Sarnıcı'na gitmek istedik ama şey yapalım dedik biz, Gülhane'ye doğru gidelim. Şerefiye Sarnıcı'na gitmedik. Oradan Gülhane'ye geçtik. Gülhane'de de oturduk, biraz kahve içtik biraz. Çok güzeldi. Gerçekten biraz <laughs> biraz güzel bir gündü, hoş bir gündü. Oradan da şeye gittik, Eminönü'ne geçtik yürüyerek. Oradan da kahve aldık kendimize. Mehmet Efendi'nin şeyi var. Hemen Sirkeci Garı'nın yanında. Kahvelerimizi aldık. Ondan sonra da Eyüp Sultan'a geçtik. Eyüp Sultan'da da birer çay içtik. Meydan çok güzel süslenmişti, ışıklandırılmıştı. Oradan da eve geldik. O zaman bu videoyu burada bitirelim. Bu videoyu da paylaşayım. Aslında çarşamba günü paylaşmak istiyordum ama yani bunu cumartesi paylaşırım. Çarşambaya belki yeni bir video çekerim. Kitaplarla belki kitapları okursam, belki yeni bir kitap alışverişi yaparsam öyle bir video gelebilir. Bakalım. Göreceğiz. Duruma göre. Öyle o zaman görüşmek üzere. Beni takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Öyle yani genel olarak böyle. Hoşça kalın diyorum.